Evet Hasibe, tekrar futbola döndün.
Evet.
Biraz bahseder misin? Ne zaman e, ayrılmışsın? Nasıl oldu bu gidiş geliş süreci?
Ya benim daha altıncı yedinci idmanım. Ee, hedefimiz ikinci lig tabii. Ee, Hamat'ta oynadım.
Sen daha önce Hambat'ta oynuyordun.
Sonra Alpler oldu. Birleşti takımımız.
Evet.
Ondan sonra Aydın yedi Eylül'deydim. Ee, işte iki kez milli takım kampına git geldim. Seçilemedim. Ama e, bu takıma gel geldiğim için mutluyum. Yeni yeni toparlanıyoruz. Arkadaşlarım yeni, takımım yeni kuruldu. Ampute takımında eline ayağına sağlık. Yani teşekkür ederiz.
Değil mi? Güzel maç oldu.
Güzel maç oldu yani. Yani futbol hiçbir şeye engel değil yani. Onların iç, onlar için de öyle. Yani gayet mutlu, eğlenceli maç oldu.
Evet.
Teşekkür ederim yani.
Peki yeni sezon hazırlıkları nasıl gidiyor e, takım olarak?
Ee, ya Gençler Gücü güzel yani.
Gençler Gücü.
yedinci falan idmanımız oluyor. Hani arkadaşlarım yeni, takım yeni kurulduğu için hepimiz e, çok iyi şey yapıyoruz yani birlik beraberlik içinde olmaya çalışıyoruz.
Evet.
Yani toparlayacağız yani ikinci lig için. Hedefimiz işte bakalım.
Peki. Teşekkür ederim.
Rica-
Başarılar.